Hepinize merhabalar. Gittin mi?
Buradayım. Merhaba arkadaşlar.
Ay seni istemiyorum.
Evet, beklenen an geldi. Süheyla sonunda istediği lenslere kavuştu. Ama küçük bir problem yaşıyor. Gözünü uyum sağlatamadığı için henüz.
Sizi göremeyeceğim yine. Of.
Daha henüz uyum sağlayamadı. O yüzden biraz sağ gözündeki mi?
Çift gözlüyüm.
Sağ gözündeki kayma yapıyor. Evet.
Açayım mı?
Şimdi arkadaşlar merak ediyor doğal olarak.
Dibime girme, görmüyorum seni, rahatsız oluyorum.
Onların görmesi için benim böyle yaklaşmam lazım.
Tamam, ne zaman açmamı istersin paravanı?
Arkadaşlar paravanı açsak mı?
Gözüm kaşınıyor, gözüme kaşımam lazım.
Lens de gözlük gibi rahatça gözlerini kaşıyamazsın. Bu arada kendisi takamadı. <laughs>
Sen hainsin, sen söyledin. Arkada olan biteni buraya mı anlatıyorsun?
Babası taktı. Artık şu paravanı açalım hadi. Bir.
Bir. <laughs>
Evet, Süheyla gördüğünüz gibi
Sizi görmüyorum hala.
bir maviş oldu. Bence yakıştı.
Görmüyorum.
Henüz gözlerine oturmadığı için görmekte zorlanıyor.
Şu az buçuk oturdu da şu.
Daha önceden söylediğim gibi göz numaraları büyük. O yüzden bence yakıştı.
Sağ. Bak şimdi.
Yorumlara yazın, sizce yakıştı mı?
Ben sordum da kimse mavi lens almamı istememişti.
Ciddi misin? Ne renk istemişlerdi?
Evet. Kendi şeffaf renginde. Bak şimdi.
Gözlüğe bak, lense uyum sağlarsan kendi şeffaf rengine dönüş yapabilirsin. Lens kolayına gelirse istediğin şeyi kullanabilirsin.
Kırmızı alacağım.
Arkadaşlar Süheyla şimdi size duygularını anlatacak.
Görmüyorum. Evet. Başka. Ağladım oturup. Çünkü gözüme batıyor. O yüzden sümüğüm akıyor.
<laughs>
Nasıl bir açıklama yapmamı bekliyorsun?
Biraz önce gözlüğünü kırmış bulunmakta.
Ha! Ben gözümdekiyle yaşayamazsam bu kurtaracak beni.
Var mı bir sıkıntı?
Hayır, sadece üstünde bağırdığım için salyalarım var.
Sağı solu karıştırma lenslerinde. Üzerinde yazıyor gerçi. Çünkü sağ ve sol gözünün derecesi farklı olduğu için karıştırmaması gerekiyor.
Arada çok büyük fark var. Bakın bu benim gözlüğüm. Çerçevem değişmedi ama camlarım değişti. Birazcık yeşil oldu.
Evet. İnceltilmiş cam bu arada arkadaşlar.
Ne kadar inceltilmiş olsa da.
Numarası büyük olduğu için.
Lens hakkında fikirlerini, duygularını alalım. Arkadaşlara tavsiyelerini alalım. Gerçi arkadaşlar daha çok yeni. Süheyla bile alışamamışken size ne diyebilir ki? Bir süre zaman geçmesi gerekiyor alışması için.
Artık 4 tane gözüm var. Ciddi anlamda içinde.
Baban 1,5 yıldır kullanıyor ve hiçbir şikayeti yok.
Şimdi şöyle.
Havuza dahi girebiliyor arkadaşlar.
O sorulara geliyorum sana. Her gece çıkartmak zorunda mıyım?
Hayır, aylık seninki.
Tamam. Peki gözüme bir şey kaçınca madem ovalamam yasak nasıl çıkartacağım?
Çok rahatsız ederse çıkartırsın. Burada şöyle göstereyim. Kutuları var. Bunlara suyu var.
Hangisi saydı onları?
O suyun içine, yani bu kutulara koyarsın. Lensin temizlenir. Sen de gözünü dinlendirirsin, yıkarsın. Ertesi gün bile takabilirsin. Bir ay kullanım hakkı var bunların.
Ben bunu nasıl takacağım? Ya da nasıl çıkartacağım?
Şimdi baban taktı ilk etapta. İnternette takanları izlersin daha olmazsa. Kendi başına denersin. Yani öğrenmen lazım. Kendi başına çıkarıp takmayı. Ayda bir zaten sürekli takıp çıkarman gerekmiyor.
Dünya çok blue, flu, blue ne?
Arada kaydığı zaman belli olabiliyor <laughs> sağ gözdeki. Babanın ilk etapta taktığında Süheyla gözünün böyle şeydi, lens gözünün bebeğinden büyüktü. Kenarlardan taştığını görebiliyorduk. Ama sende öyle bir durum yok. Tamam mı?
Öyle zannet.
Hafif belli oluyor. Zamanla göz ona uyum sağlıyor.
Gözüm yukarı kaldırınca kaydı.
Alışacaksın.
Oturdu mu? Hayır.
Gözünü açıp kapatman yeterli. Elinle oynama bence.
Sence yeterli mi?
Yeterli. Solda sıkıntı yok da sağda sıkıntı yaşıyor.
Oynuyor bak.
Arada hava mı kaldı acaba? Evet, o sırada ağladığın için yaş da dolu olabilir. <laughs>
Hüngür hüngür ağladım.
O neden?
Sınavda düşük aldığımda bile bu kadar ağlamadım ben.
Psikolojik olarak etkilendi.
Ama gözüm yandı çünkü. Babam parmağını gel buraya deyip gözüme soktuğu için. <laughs> Adama diyorum ki 5 dakika mola lütfen. Ama adam parmağını gözüme soktu.
Kendi kolayca takıyor ya, o yüzden. Alıştı ya.
Bak gene kaydı. Gene bir şey görmüyor.
<laughs> Sen onu kendin çıkar.
Ben bunu çıkaramam.
Suyuna koy. Tamam mı?
İmkanı bile yok.
Çıkarırsın. Suyuna koy, yıkansın. Ondan sonra kendin tak. Rahat bir şekilde.
Şey yapsam bak.
Ama o psikolojik ona hazır olduğun zaman.
Sağı takmasam ben sola idare ederim. Kertenkele göz taktiği bak. Bu iş çünkü bu sağlam değil. Bu sağlam.
Bir yerleri yıkıyorlar anne.
Bu arada arkadaşlar Süheyla'nın lens konusuna geldik. Murat abiniz yine boş durmadı.
Bir yerleri yıkıyor.
Evet, şu an dışarıda elinde balyozla bir yerleri yıkıyor. Bir şeyler yapacak. İlerleyen zamanlarda neler yaptığını size göstereceğim.
Ben hala görmüyorum ama gösterecek.
Bence çok tatlısın şu an. Ben yakıştığını düşünüyorum arkadaşlar. Sizce nasıl oldu?
Şey olmadı mı tam mükemmel? Kendime göre ben mükemmel <laughs> diyorum. Kıvırcık saçlıyım, kahverengi saç. Tenimin rengini bilmiyorum.
Buğday.
Buğday tenliymişim. 15 yıl sonra öğrendim.
Hı.
Gamzelerim var, herkes bayılıyor ona. Bir de artık mavi gözlü.
Hı hı.
Pek mavi, mavi mi bilmiyorum, gri mi mavi.
Mavi duruyor. Güzel duruyor.
Lens geldiğinde ne oldu biliyor musunuz? Evde savaş çıktı. Bu lensler gri diye.
Evet, çünkü üstünde gri yazıyordu.
Çünkü üstünde gri yazıyor.
Evet, gözlükçünün bize yanlış verdiğini düşünüp gözlükçüyü aradık.
Annem diyor ki bu nasıl göz? Ne? Bu nasıl lens? Bu gri yazıyor bunda. Yanlış mı göndermiş? Murat ara. Böyle yapıyorsun. Murat! Bak aynısı. Gördün? Evde böyle geziyor anne. Murat!
Evet arkadaşlar, bugün yorucu, stresli bir gündü benim için. O yüzden <laughs> yazık, Murat abiniz benim stres topum gibi.
Murat!
<laughs>
Ben çünkü burada yokum. Bütün aile stres topu beni kullanıyor ya.
Biraz da Süheyla.
Ben kimseye bir şey diyemiyorum.
Evin küçüğü olmak, evin küçüğü olmak bunu gerektirir diyormuşum.
Paşa ne güne duruyor?
<laughs>
Git paşaya şey et.
Paşanın hiç sesi çıkıyor mu ben sinirli olunca? Arkas bile nasıl kaçtı içeri girdi de gördün değil mi ben bağırınca?
Hayvan korktu çünkü. Alt tarafı patisiyle kapıdan içeri. Sen ne gözüme gözüme bakıp duruyorsun böyle?
Şimdi merak ediyor arkadaşlar. O yüzden böyle ışığı ayarlamaya çalışıyorum.
Gel gel dibime gel.
İyice görsün arkadaşlar diye. Çünkü onların yorumlarını bekliyoruz. Yakışıp yakışmadığına dair.
Aslında ben yeşil istemiştim Nuri ile ben. Annemle babam mavi seçti.
Mavinin daha güzel yakıştığını düşündük sana.
Hiç gördün mü de gözümde?
Şeyde gördük ya, ne deniyor ona TikTok'ta göz filtresinde.
TikTok'ta. Filtre.
Şey yaparız. Alışırsan, uyum sağlar, kolay kullanabilirsen bir dahaki aya yeşilini alırız.
Birine yeşil birine mavi takacağım.
Tamam. Öyle mi yapsak ki?
Keşke kabul etsen de kırmızıya da mor taksam.
Arkadaşlar. Abini tarif etsene. Seninkini taktıktan sonra ne yaptığını.
Beni evden atmaya kalktı.
Ben dedi korkarım şimdi dedi. Süheyla ile göz göze geldiğim zaman dedi. Sonra da ne geldi ne yaptı biliyor musun? İki ayağının üstüne tavşan gibi ben de istiyorum, ben de istiyorum böyle zıplamaya başladı.
Ama o da takamıyor ki.
Sen o anı görmedin. O sırada babanla savaşıyordun.
Parmağını yüzüme soktu. Adam diyor ki gel diyor bak diyor. Şimdi bunu gözüne takacağım diyor. Gözünü kapat diyor. Gözüme sokuyor bunu, tamam mı?
<laughs>
Kapatıyorum. Lens düşüyor, bana kızıyor niye düşürdün diye.
Ağlıyorsun sürekli o yüzden.
Ne yapmamı bekliyorsun?
Biri senin gözüne bir şey sokarken ne yaparsın? Ağlarsın yani. Anlatabildim. Ağlamadım hem orada ben. <laughs> Gözyaşım aktı kendi kendine.
Ha, istemsizce aktı yani.
Sen sümüğümün istemli aktığını mı zannediyorsun <laughs> sence? Yaklaş, seni görmüyorum.
Görüyor musun şimdi beni?
Flusun.
Nasıl fluyum?
Ya bak şimdi kenarları mavi ya, şeffaf olmadığı için gözümün üstüne denk geldiği zaman perde iniyor. Ve bu oturmadığı için de perdeyle geziyorum biliyorum.
Diğerindeki?
Normal. Tamam, güzel.
Bu taraftakini yeniden tak bence. Gözüne oturmasını istiyorsan. Şimdi değil canım.
Bunu burada yapmak istemezdim.
Şimdi değil. Hem de suyuna koy ki temizlensin.
Yanlış bir şey mi yaptım ben?
Hayır, gözünde duruyor şu an. O da bir şeymiş. Sana şöyle söyleyeyim. Baban ilk etapta gözünle aynı ya, belli olmuyor. Gözünden çıkardığını düşünüyor, çıkaramıyor. Çıkardığını düşünüyor. Sonra taktım diyor. Bakıyorum gözünde lens yok. Ben görüyorum. Taktım ya diyor. O da lavaboya düşürmüş, taktığını <laughs> zannediyor. Seninki en azından renginden belli oluyor takıp çıkardığın. Evet arkadaşlar, galiba bu kadar göz muhabbeti yeter.
Of.
Uzun uzun lensten bahsettik burada. Yorumlara bekliyoruz artık fikirlerinizi. Zamanla alışacak. Şu an çok zorlanıyor. Ama renk olarak şöyle bakıldığı zaman bence yakıştı. Güle güle kullan diyorum artık.
Artık çakma bay bay bebeğim.
Gözlükten daha rahat olacağını düşünüyorum.
Gözlerim yanıyor. <laughs> Sence ne kadar rahat olur. Daha demin ne yaptım biliyor musun ben? Kıyafet değiştirirken gözümdeki gözlüğü çıkartmaya çalıştım. Ki gözümde gözlük yoktu.
O yılların alışkanlığı.
Sürekli bak böyleyim. Bir şey aradım burada 3 dakika. Böyle tutup çekmeye. Sonra gittim aynaya baktım, acaba yanlış bir şey mi? Yanlış yerim. Aynaya baktığımda gözlük olmadı aklıma geldi. Görünce.
Alışkanlık yapacak bir şey yok. Buna da alışacaksın. Biraz zaman tanı kendine. Olmazsa yeniden gözlüğüne dönebilirsin. Gözlüğünü de yaptırdık arkadaşlar bu şekilde. Tabii cam numaraları yüksek bir şekilde yeniden yapıldı. Çerçevesini seviyor çünkü değiştirmedik.
Çünkü cam numaram artmış.
Nurettin'in gözlüğü henüz gelmedi. Onun gözlüğü de geldiği zaman onu da çekeceğiz, size göstereceğiz arkadaşlar. Hayır, ikisini bir sakın takma.
Woohoo!
Çünkü ikisi de yüksek numaralı olmaz. Gözüne zarar verir.
Toplamında 9 oluyor.
Evet.
Sol.
Evet arkadaşlar, sizleri seviyoruz. Fikirlerinizi bekliyoruz. Yorumlarınızı görüşmek üzere. Bu arada pardon. Yorumlara tüm hepsine cevap veremiyorum ama hepsini okumaya çalışıyorum. O yüzden lütfen alınmayın. Yorumlara devam.
Gücenmeyin.
Evet.
Bir çok ufak bir şey söyleyebilir miyim?
Sizleri seviyoruz. Söyle bakalım.
Şimdi benim numaramı bulup arıyorlar ya ve yazmamı bekliyor.
Hı hı.
Ben herkese yetişemem. Bir de hani sürekli biri beni ararsa bir süreden sonra o Beni sevmeye değil de beni rahatsız etmeye giriyor.
Evet.
O yüzden numaramızı bulduğunuz zaman ki olabilecek bir şey her şekilde bulabilirsiniz. Bir yerde gözükmüştür. Bir yerde yanlışlıkla ben söylemişimdir. Olabilir. Ama her seferinde hani gecenin bir körü de arayıp hani merhaba demek için de olmuyor.
Evet, şöyle bir durum var arkadaşlar.
Çünkü çok oluyor.
Biz bir taneyiz ama siz yüzlercesiniz. Mesela herkes
Benden bir tane var.
sadece kendinin aradığını düşünebilir ama aynı anda bazen 100-150 tane şey gelebiliyor veya ki mesaj gelebiliyor.
Mesaj.
Bütün bunlara yetişmemiz mümkün değil arkadaşlar. Instagram DM'lerinde de hani yazıyorsunuz, mesaj atıyorsunuz ama bazen onları okumaya bile yetişemiyorum.
Dolu full.
Tabii ki bu sizin güzel ilginizden, sevginizden kaynaklanıyor ama yetişmek mümkün değil arkadaşlar. O yüzden lütfen alınmayın mesajlara karşılık veremediğimiz için. Instagram DM'lerine falan mecburen cevap yazamıyoruz. Olmuyor çünkü. 7/24 telefon ondan sonra durmaksızın ötüyor.
Ve hani şöyle bazılarınızı engelleyebiliyorum. Mesela şöyle düşün. Bir insanız, hepimizin sinirine denk geliyor. O an müsait olmuyorsun ve bir anda sinirlenince engellemek zorunda kalıyorum. Çok zorladığınız zaman. Çünkü düşünsenize telefon bütün gece dıt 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 dıt. Bu yüzden bazılarınız şey olarak görebilir. Burnu kalktı, bizi bıraktı, sevmiyor bizi, engel. Değil.
Değil. Evet, evet arkadaşlar.
Zaman yok. Herkese yetecek.
Sizleri seviyoruz ama lütfen kendinizi bizim yerimize koyun.
Evet.
Ona göre şey yapalım. Konuşalım arkadaşlar. Yani kesinlikle yanlış anlamayın ama kendinizi bizim yerimize koyarsanız bizi anlayacaksınız.
Sizleri seviyoruz.
Evet arkadaşlar.
<coughs>
Görüşmek üzere.
Göremiyorum. Abone olmayı, like atmayı, bir de nasıl olduğunu söylemeyi unutmayın. Görmüyorum ama olsun.